İş sağlığı ve güvenliğinde genel e, esasları, genel çerçeveleri ve güvenlik kültürünün nasıl oluşması geldiği, gerektiğini, burada e, kişilerin, yani çalışanların, çalıştıranların ve devletin neler yapması gerektiğini incelemiştik. Bunları şimdi e, iş sağlığı ve güvenliğindeki amacı e, belirteceğiz. Amaç ne? Sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı sağlamak. Bakın son derece önemli. Bildiğiniz gibi çalışma ortamlarında yirmi dört saati böldüğünüzde üçte biri, yirmi dört saatin üçte biri çalışma ortamında geçiyor değerli arkadaşlar. Bakın sekiz saat çalışıyorsunuz. sekiz saati bir saatte ara verdiğinizde dokuz saatiniz, bir saatte yolda gitse on saatiniz, yirmi dört saatin on saatini çalışma yaşamında geçiyor. Bakın çalışma hayatının içinde geçiyor. Demek ki e, sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı son derece önemli. Bir dostumuzun söylediği çok güzel bir söz vardı. Burada hemen onu söylemek e, istiyorum. İnsanlar eşlerini seçebilirler ama annelerini babalarını seçemezler. Çalışma arkadaşlarını da arkadaşlarını da seçemezler. Dolayısıyla çalışma ortamında, çalışma ortamındaki kişilerde, çalışma ortamının yapısı, düzeni, intizamı, çalışma ortamındaki kurallar da e, ne, ne önemi sağlar? E, iş sağlığı ve güvenliğinin temel amacını oluşturuyor. Eğer siz e, büyük bir keyifle çalışma ortamına gidiyorsanız, çalışma ortamında büyük bir zevkle, keyifle ve güvenlik içinde çalışmayı e, düşünüyorsanız, istiyor, yani istiyor tabii, herkes istiyor ama böyle bir çalışma ortamı olduğunu düşünüyorsanız büyük bir keyifle, büyük bir zevkle ne, ne yapıyorsunuz? Çalışma hayatının içine dahil oluyorsunuz. Eğer burada sıkıntılar varsa o işi ne yapıyorsunuz? Reddediyorsunuz. Yüksek ücret olsa bile diyorsunuz ki oradaki çalışma ortamı iyi değil diyorsunuz, değil mi? Öyleyse çalışma, sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı sağlamak e, burada son derece önemli bir e, yapı arz ediyor. Çalışanları çalışma ortamından kaynaklanan sağlık ve güvenlik risklerine karşı korumak da yine e, iş sağlığı ve güvenliğinin amacı. Demek ki çalışanların çalışma ortamından kaynaklanan sağlık ve güvenlik e, risklerine karşı korunması gerekiyor. E, her iş yerinin, iş yerinin ve her işin kendine göre neleri vardır? Riskleri vardır, sıkıntıları vardır. Efendim güvenlik ve sağlık açısından e, yanlış ve doğru tarafları vardır. Örneğin banka personeli Bankalarda çalışan e, elemanlar, beyaz yakalı diyoruz. E, elemanlar ne yaparlar? Mesela sürekli oturuyorlar. Sürekli oturduğu ortamda ne olması gerekiyor? Ortopedik bir oturma sistemi olması gerekiyor. Eğer ortopedik bir ortam değilse ne yapar? Çeşitli e, oturmadan kaynaklanan problemler ortaya çıkıyor. Bakın bunlar son derece önemli. Demek ki arada insanların hareket etmesi, kalkması, yani çok sayıda devlet dairesinde çalışanlar da var. Oturduğu yerden iş yapıyor. E, oturduğu yerden sürekli oturma e, çok sıkıntı veren işler vardır. Benzer durumlar dikkat isteyen işlerde, e, laboratuvarda çalışanlar en küçücük çok dikkatli olmak zorundadır. E, o dikkatini insan sekiz saat boyunca toplayabilmesi o kadar kolay olmayabiliyor. sekiz saat boyunca dikkatini e, vermek e, çok zordur. İnsanların o dikkatini toplayacağı e, ortamların oluşması, o dikkatini toplayacağı sistemlerin geliştirilmesi yine e, çalıştıranların sorunlarından bir tanesidir. Dolayısıyla e, güvenli bir e, çalışma ortamının oluşturulması da yine işverenlerin e, sorumluluğundadır. Benzer durum, bunlar amaç arkadaşlar bakın. İş sağlığı ve güvenliği dersi sadece bir takım riskler, risk, risklere karşı e, efendim işçileri uyarmak, efendim baret tak, yok emniyet kemeri tak falan filan değil. Çalışma hayatı e, zor bir yaşam. Dolayısıyla çalışma ortamının e, doğru işlemesi için e, gerekli kurallar. Bir diğeri çalışanların sağlık, güvenlik ve refahını sağlamak, geliştirmek. Evet, çalışanların e, çalışanlara e, ne olması gerekiyor? Doğru ücretler verilmesi gerekiyor, bilgilendirilmesi gerekiyor. Onların refahının sağlanması gerekiyor. İş yerlerine katkı yapacak şekilde onları e, motive edilmesi ve iş yerlerinin buna uygun olarak e, değerlendirilmesi, düzenlenmesi gerekiyor. Üretimde devamlılığın sağlanması son derece önemli. Sustainable kelimesi dünyanın hemen her yerinde son derece önemli bir kelime. Yani süreklilik diye bir kelime var arkadaşlar. Süreklilik kelimesinin üzerine özellikle vurguluyoruz. Eğer siz sürekliliği sağlayamıyorsanız e, bu sıkıntı. Onun için bir e, çok güzel bir söz var. Balık vermek sorunu çözmüyor. Balık tutmayı öğretmek sorunu çözüyor. Yani insanlara eğer balık verme yerine balık tutmayı öğretirseniz o insanlar ne yapar? Balık tutarak kendi geçimlerini sağlayabilir. Bununla ilgili e, size e, bir noktayı anlatacağım. Mesela Somali diye bir ülke var. Bilir misiniz? Bilmiyorum. Somali'de e, öyle bir kültür gelişmiş ki Somali Afrika kıtasında Suudi Arabistan e, Yarımadası'nın, yani Arabistan Yarımadası'yla Afrika kıtasının köşesinde bir ülke. Somali dünyada en düşük gelir, kişi başına gelire sahip fakir ülkelerden bir tanesi ve binlerce çocuk açlıktan ölüyor arkadaşlar. Şimdi Somali'nin neredeyse üç tarafı, üç tarafı demeyelim, çok büyük bir kesimi, şöyle bir çıkıntı var. Büyük bir deniz potansiyeli var. Yani su ürünleri dediğimiz, yani balık tüketebilir. Ama Somali açlıktan kırılıyor. Somali yiyecek bulamıyor. Neden? Çünkü Somali'de öyle bir kültür gelişmiş ki, öyle bir insanların beynine bir e, söz işlenmiş ki balık yemek haram. Somali'de balık yemek haram olduğu için, balık yemeyi insanlar yemediği için e, büyük bir balık potansiyeli olmasına rağmen insanlar balık yemediği için açlıktan ölüyorlar. Bakın enteresan bir olay. Demek ki oysa ki o insanlara balık yeme haram yerine balık yemenin de e, çok faydalı olması, balıkla karınlarını doyurabileceğini, balıkla beslenebilecekleri öğretilmiş olsaydı, olsaydı bundan belki üç yüz yıl önce, e, o zaman ne olacaktı? Bugün Somali, e, Somali'de insanlar açlıktan ölmeyecekti. Demek ki üretimde devamlılık sağlamak dediğinizde hep balık aklınıza gelsin. Balık vermek sorunu çözmüyor değerli arkadaşlar. Balığı bir defa verirsin, iki defa verirsin ama üç defa vermezsin. Ama balık tutmayı öğrenirse insanlar ne yaparlar? Sürekli geçimlerini sağlayabilirler. E, bir diğeri verimliliği artırmak. E, İş sağlığı ve güvenliğin dersindeki temel amaçlardan bir tanesi de verimliliği artırmak. Evet, e, verimliliği nasıl artırırsınız? Eğer çalışanları sağlıklı ve güvenli ortamlarda çalıştırırsanız, iş yerleri sağlıklı, güvenli yerler olursa o zaman insanlar böyle verimli bir şekilde ne yaparlar? Çalışırlar. Son derece önemli bir olay. Bakın e, iş yerlerinde bu salgın dolayısıyla şöyle de bir sıkıntı var. Efendim insanlar evden çalışsın. Doğru, evden çalışsın. E, dolayısıyla iş yerlerinin e, İş yerlerinin e, sorumlulukları azalsın gibi bir yapı söz konusu. Doğru. E, İngiltere'de yapılan bir araştırma, bu salgın döneminde İngiltere'de bir araştırma yapılmış. İnsanlar evden çalışalım, e, işte e, çalışmayla. Evet, insanlar evden çalışıyor. Bugün biz de evden çalışıyoruz. Ama evden çalışma e, verimliliği e, artırmıyormuş arkadaşlar. Bakın, verimliliği artırmıyormuş. Bu yapılan çalışmalardan bir tanesi. Yani iş yerine gittiğinde insanlar daha verimli oluyorlarmış. Evet, biz de çok verimli olmuyoruz. Ee, bunu da kabul etmek gerekiyor. Demek ki iş sağlığı ve güvenliği temel amaçları e, ne yapıyor? Beş tane temel amaç saydık. Güvenli çalışma ortamı oluşturmak, efendim sağlık, iş yerinden kaynaklanan sağlık ve güvenlik risklerine karşı e, önlemler almak, insanların özellikle ora, o ortamda bulunan insanların e, güvenlik ve refahını sağlamak, e, sürekliliği e, sağlamak, üretimde sürekliliği sağlamak ve verimliliği artırmak olmak üzere beş temel amaç saydık. Şimdi iş sağlığının ve iş güvenliğinin e, bir takım e, ne var? E, kuralları var. Mesela iş, iş güvenliğinde on tane temel kural. Birincisi, iş güvenliğinin asıl çalışma alanı tehlikeli durum ve tehlikeli davranışın ortadan kaldırılmasına yönelik olmalıdır. Yani olayları e, önlemeye yönelik, kazaları önlemeye yönelik olmalıdır. Kaza olduktan sonra ya da o güvensiz bir yapı olduktan sonra koruma değil, onun olmaması için bir ne olması gerekiyor? Onun olmasını önlemek olmalıdır. Efendim işte bir tarafta e, varsayalım ki baret giyiyorsunuz. Önlemene yukarıdan bir şey düşmesini engellemek. Emniyet kemeri takıyorsunuz. Ne? Bir kaza anında önlemek. Bakın, önlemeye yönelik olmalıdır. İkincisi, e, kazaların yüzde seksen sekizi tehlikeli davranışlardan, yüzde onu tehlikeli durumlardan, yüzde ikisi de kaçınılmaz durumlardan kaynaklanıyormuş. Demek ki yüzde seksen sekizi davranışlardan, yani biz hani bana bir şey olmaz diye bir kavram var. E, bu bana bir şey olmaz kavramında hemen size şunu söyleyeyim. E, Bizim Türk milletinin şöyle bir özelliği var. Ya bir şey olmaz abi. Bir şey olmaz. Evet, Türklerin e, ilginç ölüm nedenleri diye internette araştırırsanız e, bana bir şey olmaz diye böyle çok ilginç e, ortamlarla e, dokunabilirsiniz. Bak abi nasıl elektriğe dokunuyorum diyor. Dokunuyor, tabii ölüyor. Yani burada e, çok ilginç durum oluyor. Davranışlarımızı ne olması gerekiyor? İşte o bilinç seviyesine uza, e, ulaşacak eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Değilse iş sağlığı güvenliğinde insanları böyle bir yere tıkıp efendim işte her tarafını e, işte e, ne yapmak, protect etmek, korumayla bu iş olmuyor. İnsanlara bilinç verdiğiniz takdirde insanlar davranışlarını düzeltir. Davranışlarını düzelttiğinde ne olur? E işte birçok bir takım riskli e, ortamlardan kaçınır, güvenli bir ortam ortaya çıkar. Demek ki temel kural korumak olmalı. Yani neden? İşte güvenlik, güvenlik yapısı. İşte emniyet kemerinizi takacaksınız. Ondan sonra kaza oluyor mu? Oluyor. Olmaz olur mu? Elbette kaza oluyor. Kaçınılmaz durumlar da olabiliyor. Emniyet kemeri takılıyken de insanlar ne yapabiliyor? Ölebiliyor. Ama emniyet kemeri büyük oranda ne yapmış oluyor? E, kazada, herhangi bir kaza anında riskleri önlüyor arkadaşlar. Onun için e, tehlikeli durumları ortadan kaldıracak tehlikeli davranışların ortadan kaldırılmasına yönelik olmalı. Tehlikeli davranışlar ne olması gerekiyor? Açıkta priz mesela, açıkta elektrik, işte elektrik prizleri var. E, bilmiyorum e, süre, sürekli kullanıyorsunuz. Elektrik prizleri kırık varsayalım ki elektrik prizi. Kırık bir elektrik prizini ne yapıyor? Çok basit bir şeyken o elektrik prizi değiştirilebilecekken elektrik prizini insanlar değiştirmiyor. Bu da çok önemli bir o ortaya çıkıyor. Çok önemli bir durum. Davranış demek ki düzenlenmesi, davranışın önlenmesi gerekiyor. Ee, üçüncüsü kaza sonucu meydana gelecek zararın büyüklüğü önceden kestirilemez. Yani meydana gelen kazada ne kadar zarar gelebileceği e, bilemezsiniz. E, küçük bir yangın dersiniz, büyük bir yangın çıkar. Çok büyük zararlar ortaya çıkabilir. Her kazanın temelinde bir ağır yaralanma veya ölüm, yirmi dokuz hafif yaralanma, üç yüz yaralanmasız olay, bir ölüm, yirmi dokuz uzuv kaybı, üç yüz e, kazaya ramak kaldı kavramları ortaya çıkıyormuş. Bunlar da önemli. Tehlikeli davranışlar neden? Neden tehlikeli davranışlar içine gireriz ki? Mesela e, çocukken biz bunları hep yapardık. Yani siz de yapıyorsunuzdur. Çocukken çocuklar böyle e, böyle riskli davranışları e, Böyle şey davranışları ne derler? Tehlikeli davranışları çok severler. Mesela kanepelerin üzerinde gezerler. Efendim biz e, kar yağardı o zaman. Karlar hafif verirdi. Böyle büyük bir keyif alırdık. Karlara basardık. Karlar fışkırır. Çok hoşumuza giderdi mesela. E, yani şahsi kusurlardan kaynaklanıyormuş. Demek ki tehlikeli davranışlar şahsi kusur, kusurlardan, laubaliliklerden, umursamazlıktan. İkincisi eğitim yetersizliğinden kaynaklanıyormuş. Üçüncüsü fiziki yetersizliklerden, gücünüz yetmiyor. Dördüncüsü uygunsuz mek- mekan şartları, işte çalışma ortamlarından kaynaklanıyormuş. Kazalardan korunmak için ne gerekiyor? Mühendislik gerekiyor. Kazalardan korunmanın temel koşulu mühendislik gerekiyor. Çünkü daha önceki derslerimi izleyenlerin mutlaka vardır. Orada bir rakam vermiştim. Eğer bir takım önlemler alırsa kazalarda ciddi oranlarda ne yapılıyor? Önlenebiliyor. Yani insanların zarar görmesi önceden önlenebiliyor. E, kazalarda korunma yöntemleriyle üretim, maliyet, kalite kontrolü gibi e, bir takım olaylar birbirini takip ediyor. E, eğer siz e, işinizi laubali bir şekilde yapmazsanız, işinizi ciddi yaparsanız e, buradan birçok şey korunabiliyor. İş güvenliği çalışmalarında üst düzey yöneticiler katılmalı. Yani mesela yöneticilerimiz iş güvenliği çalışmalarına pek katılmaz. Eğitimlere, efendim eğitimlere en düşük, en alttaki e, elemanlara ver gibi bir anlayış vardır. Oysa ki eğitimin tüm personele, yöneticiler de dahil verilmesi gerekiyor. İş sağlığı ve güvenliği konusunda e, kişiler mutlaka e, tedbirli insanlar olmalı. Bu tedbirli insanların e, aralarda bulunması, tedbirli insanların diğer elemanları koruyacak e, uyarılar yapması da önem kazanıyor. İş güvenliği çalışmalarında birinci derecede insani duygular yön vermeli. Yani insanız nihayetinde. İnsanların ne olması gerekiyor? Bu iş sağlığı ve güvenliğindeki e, durumların ortadan kaldırılmasına yönelik işte e, bir, bir takım duygularımızın, yani duygularımızın çok esiri olmadan e, bunları yapabilme, yapabilmemiz gerekiyor. İşte arkadaşlarımızı, yani bunu yaptığımız takdirde arkadaşlarımızı koruruz, ailemizi koruruz, çok yakın e, aile efradını koruruz. Bunlar önemli. Özellikle virüs salgınında bu daha da önem kazandı. Eğer siz bir takım kurallara e, riayet ederseniz kendinizi korursunuz, ailenizi korursunuz, arkadaşlarınızı korursunuz, konunuzu, komşunuzu, e, etrafınızı korursunuz. Son derece önemli değerli arkadaşlar.